Rüyada levrek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Levrek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada levrek görmek. Levrek bolluk, kısmettir. Rüyada levrek baligi görmek, son derecede hayra yorumlanır. Levrek büyük bir kismete ve sansa delalet eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.